De- değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partili yoldaşlarım, sizler de hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkanı Aylin Nazlıaka'nın Türkiye'de kadınların, e, kadınların belediyelerde seçme ve seçilme hakkı kazanmasının doksan üçüncü yıl dönümüne ilişkin basın açıklaması. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, ebedi liderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük devrimi egemenlik hakkını saraydan alarak halka vermesidir. Bu büyük devrim kadınların eşit yurttaşlık statüsü kazanmalarıyla taçlandı. Türkiye'de kadınların seçme ve seçilme hakkı kazanmasının ilk adımı üç Nisan bin dokuz yüz otuz tarihinde Belediye Kanunu'nun kabulüyle başladı. Ardından bin dokuz yüz otuz üç yılında köy, muhtar ve ihtiyar heyetlerinde, bin dokuz yüz otuz dört yılında da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seçme ve seçilme hakkı ile Cumhuriyet bir kadın devrimi olarak tarihe geçti. Bir kez daha Büyük Atatürk'ü saygıyla ve minnetle anıyoruz. Türkiye'nin ilk kadın belediye başkanı üç Nisan bin dokuz yüz otuzda Artvin'in Yusufeli ilçesine bağlı Kılıçkaya beldesinden seçilen Sadiye Hanım'dır. Aradan geçen doksan üç yılda on dokuz yerel seçim yapıldı. Bu seçimlerin sonucunda sadece yüz elli altı kadın belediye başkanı seçilirken erkeklerde bu sayı otuz iki bindir. Bu tablo kadınların başarısızlığı, yetersizliği ya da isteksizliğinden kaynaklanmıyor. Kadın erkek eşitliğine inanmayan zihniyetten kaynaklanıyor. Bugüne kadar kadın belediye başkanı oranı en fazla yüzde üçe çıkabildi. Kadın belediye meclis üyesi oranı en fazla yüzde on bir, kadın il genel meclis üyesi oranı en fazla yüzde üç olabildi. Biz kadınlar yeni haklar kazanmak, bir yana mevcut haklarımızın gasp edilmemesi için mücadele eder hale geldik. Ancak Cumhuriyetimiz ikinci yüzyılına girerken demokratik, laik ve sosyal hukuk devletini yeniden inşa etmekte kararlıyız. Kadınların haklarını tek tek budamaya çalışan tek adam rejimi rej-, seçimi kaybetme korkusuyla üç beş oyun peşine düştü. Terör örgütü Hizbullah'ın siyasi uzantısı olan Hüdapar'ı ve kadın düşmanı zihniyetiyle övünen Yeniden Refah Partisi'ni Cumhur İttifakı'na dahil etti. A K P'nin yıllardır mış gibi yaparak gizlemeye çalıştığı gerçek zihniyeti böylece apaçık ortaya çıktı. Fakat sanmasınlar ki korktuk, sindik. Karşı, karşılarına aldıklarına sadece ülkenin yarısını oluşturan kadınlar değil, bu ülkede haktan, hukuktan, adaletten ve eşitlikten yana olan erkekler de bizim tarafımızda. Gelecekleri çalınmasın diye sandığa gidecek olan gençler de bizimle. Biz milletiz, Millet İttifakıyız, çok güçlüyüz. Değerli basın mensupları, bizler karar mekanizmalarından eşit temsil edilmek istiyoruz. Ancak kimliğinde kadın yazmasının temsil için yeterli olmadığını çok net biliyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkan kararına susanların altı bin iki yüz seksen dört saldırı altında İken koltuk sevdasına ses çıkarmayanların bazıları da kadındı. İstismara uğrayan çocuklar için bir kereden bir şey olmaz diyen de bir kadındı. H G K davasında bahsederken çocuğa yönelik istismarın siyasetin konusu olmadığını ve bunların her toplumda yaşanabilecek şeyler olduğunu söyleyen de bir kadındı. Üstelik bu zat kadından da sorumlu bir kadındı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık bunlarla da kalmayıp deprem sonrasındaki kayıp çocukların büyük bir kısmının hastanelerde tedavi altında olduğunu varsaydıklarını söyledi. Varsaymak ne demek? Bu net utanmazlık. Ardından kayıp bir bebeğin depremden elli dört gün sonra ailesine teslim edilmesini bir başarı hikayesi gibi göstermeye çalıştı. elli dört gündür neredeydiniz? Bu nasıl bir aymazlık? Hala çocuklarını arayan aileler varken hangi başarıdan söz ediyorsunuz? Sorumluluğunuzu yerine getirin ve kayıp çocuklarımızın akıbetini tek tek açıklayın. Değerli basın mensupları, Cumhuriyet tarihinin en kritik seçimine sayılı günler kaldı. Bu seçim biz kadınlar için hayati öneme sahip. Bir yanda kadınların yasal haklarını gasp edenler, diğer yanda ise yasalara dokunma, uygula diyenler var. Bir yanda İstanbul Sözleşmesi'ni fesih eden Erdoğan, diğer yanda İstanbul Sözleşmesi'ni yirmi dört saat içerisinde yeniden yürürlüğe koyacak olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu var. Bir yanda kadın düşmanları, diğer yanda eşitliği savunanlar var. Bir yanda adam rejimi, bir diğer yanda güçlendirilmiş parlamenter sistemle halkın iktidarı var. Bir yanda Cumhuriyet devrimlerinin düşmanları, diğer yanda Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak isteyenler var. Biz bu seçimlerde ya özgürlüğe ya da esarete oy vereceğiz. Biz kadınlar Cumhuriyetimizin kurucu değerlerinden asla vazgeçmeyeceğiz. Kadın erkek bir arada dayanışma içinde eşit, özgür bir Türkiye yeniden kuracağız. Millet İttifakı'nın on üçüncü Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde biz kazanacağız, demokrasi kazanacak.